Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Devrim Özdemir. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 22 Ocak Pazar. Ve biz pancar ekeceğimiz yerlere kazıya çekiyoruz. Malum kar yağmadı. Bakın şöyle yaz güneşi var havada. Buralar sürük yerler. Pancar ekeceğimiz tarlaların diğerlerine çizel çektik. Yani ikileme olarak önce sürüyoruz, ondan sonra çizel çekiyoruz. Pancar ve ayçiçeği ekeceğimiz yerlere. Bu tarlalarda da taş olduğu için arkadaşlar, tabanında bayağı bir taş olduğu için. Bakın mesela burası küçük bir parça. Az önce şuraya çektik kazaya. Şimdi bu küçük parçaya geçtik. Ancak taş olduğu için bu tarlalarda çizel çalışmıyor. Yani pim kesiyor çizel. Çizel çalışmadığı için biz de ikilemeyi kazaya ile yapıyoruz. Bu kazayı neden yapıyoruz arkadaşlar? Baharda daha rahat işçilik olması için, tarlada ot gelmemesi için. Mesela bakın şimdi şu anda bakın böyle otlar gelmiş. Şöyle küçük küçük gelen otlar var. Yani bu otları yok etmesi için kazaya çekiyoruz. Ki ot yönünde sıkıntı yaşamayalım. Aynı zamanda bu görmüş olduğunuz traktörü yeni aldık. Hem dedik yeni almış olduğumuz traktörü bir dokuzlu kazaya ile bir deneyelim dedik. Arkasındaki dokuzlu kazaya, ünlü marka. Hem onunla bir deneyelim dedik. Yani normalde arkadaşlar biz bu traktörü kazaya yapmak için, tarla sürmek için, yani tarla toprak işlemek için almadık. Bu bizim çapa ve ilaç işimizi görecek pancar ve ayçiçeğinde. Onun için aldık. Yani toprak işlemesi için almadık ama traktörü bir deneyelim dedik hem. Hem de bir pancar yerlerini ikileme yapalım dedik. Bu şekilde yani yapıyoruz. Zaten kar falan da yağdığı yok.
Gayet güzel diye iş oluyor yani. Gayet güzel işliyor toprağı. 50 beygirlik bir traktör tt50 New Holland. Türkiye'de çok tercih edilen bir traktör. Yandan vitesli modeli. 2009 model. Pardon, 2008 de olabilir. Ya 2009 ya 2008'di. Yanlış hatırlamıyorsam. Gayet güzel iş yapıyor. Bakın böyle çıkan otları topraktan ayırıyor. Görmüş olduğunuz üzere. Toprağa karıştırmış oluyoruz yani, gayet iyi oluyor. Pancar ekeceğimiz yerlerde zaten toprağa karıştırmamız gayet önemli. Otla mücadele için. Malum artık otla mücadelede pancar işçisi bulmak zor. Ondan dolayı ilaçla mücadele yaptığımız için bu toprağı işlemek bizim için gayet güzel oluyor. T50 gayet güzel gidiyor. Bizim bu köyde arkadaşlar bu traktörden birkaç tane var. Onlar da gayet memnunlar. Yeterli bir traktör yani. Beygirin ihtiyaçlarını karşılayan bir traktör. Almayı düşünen, almak isteyen varsa tercih edebilir. Çünkü Türkiye'de çok kullanılıyor. New Holland'ın bir pazarı da var zaten. Yani istediğiniz zaman satabilirsiniz. İstediğiniz zaman alabilirsiniz. Öyle bir pazarı var New Holland'ın. Güzel yani. Bak şöyle yaptığı yerde gayet güzel oluyor. Yeterli seviyede işliyor toprağı. Buraya baharda bir kez daha kazaya vurup iki seferde tırmık vurduğum zaman hazır olur. Biraz saldığı zaman illaki traktör ufak olduğu için zorlanıyor.
Biraz da traktöre binelim. Öyle çekelim.
Toplar ya çok saldı
Çok saldı mı toplar? Hop. Çeker. Gidişi iyi. İkileme çok güzel olacak bunlara.
Güzel ya.
Evet. Hassasiyeti gayet güzel. Son arkadaşlar, bu tarla bitmek üzere. Son bir yastıklar kaldı. Oraları yaptıktan sonra bitecek. Ufak bir parça zaten burası.
Dur bakayım elini. Bahsettiğim gibi arkadaşlar burayı işledik az önce. Burası gayet güzel oldu. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Toprağın tavuğu iyi. Ama bu mevsimde toprağın tavuğunun iyi olması iyi bir şey değil aslında. Hafif saldığınız zaman zorlanmaya başlıyor. Ama yine de iyi iş yapıyor. Bizim bölgemizde arkadaşlar buğdaylar bu durumda şu anda. Buğdayları da göstereyim ben size. Daha doğrusu kendi buğdaylarımla bir video çekeceğim de. Sınır dibine iki sefer ekilmiş zaten belli. Bakın.
Düşman hattını çek.
Gördüğünüz üzere. Buğdaylar bu durumda şu anda.
Sen kendi tarlamızı çek. Tarlaları biraz gitti, o yandaki tarlaları çek. Giderim o yandaki tarlaları çeker bak.
Ne dersin ya? Çekeriz.
Düşman hattını çek be.
Kapat. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bu tarla bitmek üzere. Son bir videosunu çekeyim ve ben burada sonlandırayım. Evet arkadaşlar, bugün de videom bu kadardı. Hepinize teşekkürler.
İyi akşamlar, iyi geceler.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hayırlı günler, bol kazançlar.
El salla seyircilere.
Bir dahaki sezona görüşürüz. Bay bay.
Sezon değil. Yeni sezon daha yeni başlıyor.